Yeah, wait a minute.
Wait a minute please.
Explain to him.
Japonca bir yazı astıydınız, gördünüz.
Çarşaf, kırmızı
Görmedin onu. Ha, olur köy böyle yazardı bak. Nakatiko no shokoto moro soto. Türkçe anlamı şemsiye açılmaz.
Dur, dostluğun bir göstergesi Fenerbahçe Galatasaray dostluğu.
Hep kafasını öpersiniz zaten.
Çekti mi? Evet.
Abi akşam rakı şişesi götünde koşturur koşturur.
Yok. Ne dedin Salih? Yok, haberlerini alırız. Onun için bir bir kalmış skor. Şeker söyledi. Canım diyor sigara çekiyor. Kaçma demiş bu. Kaçma. Sihir bozulur.
Herhalde.
Kaçma.
Öyle demedi.
Bu kadar göz açılıyor ha.
Hayır ben kaçıyorum dedi. Kaçamam dedi yine. Kaç elim dayanıyor sıçacağım ağzına.
Heyecandan otur yerine.
E hadi bir dostluk daha yapalım.
Bırak, bırakma beni diyor.
Gel pekiştirelim o dostluğu.
El Clasico.
Vallahi. Ciddiyim ben bak bak. Sağ söz.
Sen, sen orospusun. <laughs> Sen çok tehlikeli bir orospusun.
Ben dudacıklarımı öylece. Gel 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 bro. Zorlama beni, zorlan yapacağım. Koyacağım seni hapishaneye. Bilin ya gazetelere çıkacak.
Dur ne çekmedin Ne deme.
Eee bu da elletmez hiçbir bokunu. Şeker
O gün bir onda keçi başı dağıtacağım burada.
Devamlı öyle yenme.
Evet.
Stavrozu boklu. Ha?
Kör oğlu. Kör oğlu.
Rating.
Tamam mı dayı?
Tamam dayı.
Ya Allah
Salih neden bu iş oğlum? Hangisini abi? O günün hangisi?
Hangisine? Ona mı? <laughs>
Denize mi o güne mi?
Bana, bunlar, Eray, bunlar bir şeyler konuşuyorlar.
Hangisine? Akşam desimerden bahset. Tam kaldı ortada. Akşam Akşam Ali pardon T T Arena'da tsunami oldu.
Benim hiç haberim bile yok. Yani çok çok farklı dünyalarda konuşuyoruz.
Desiberini ölçtüler ıstadın. Ağlama sesi en yüksek
Dayı,
Seviyedeydi.
onların çıktı. üç yüz otuz
dayı ben
Kaçıydı be?
altı.
ben Satürn'den.
<laughs> Yok be, üç yüz.
Tabi o ağlama sesi de tecavüzden dolayıydı.
Dayı ben ben Satürn ben Satürn gezegeninden bahsediyorum.
Oh! Oh!
Bunlar Rusya'da çık, çıkacak
Oh! Av av diye bağırıyordu akşam.
Ben Satürn gezegeninden bahsediyorum.
Oh!
Bunlar Rusya'dan bahsediyor. Ne yapayım ben?
Reçe, akşam
Bana
Ambulans sesleri ondan gelir mi?
yedin. Ne ya?
Ama ben bir şey diyeyim. O ekmekleri savurtmayaydım, dönmeyeceydim bu maça.
Ambulans sesi.
ne seyrettim?
Görmedin yani maçı.
Vallahi görmedim.
Ne
Vallahi de billahi de görmedim.
Bilirdi sonucu.
Ciddi söylüyoruz ha.
Sonucu
Alıştınız artık.
Evet.
bilin diye. Çarşaf taştınız akşam Japonca.
Ve sonucu ortasında kırmızı.
Şu an.
Japonca yazı bilin neydi?
Sonucu bilmediği. Bak bilin. Ben
Daha göte gireceğim.
Japonca.
en son bunlardan maç seyrettim. Bir takım düşünsen maç boyunca herkes birbiriyle kavga eder.
Yeah, explain to him, explain to him Mister Junior. Yeah, wait a minute.
Wait a minute please.
Ve takım o.
Wait a minute dedi şey Erdoğan.
Explain to him.
Japonca bir yazı astıydınız, gördünüz.
Çarşaf, kırmızı
Görmedin onu. Ha, olur köy böyle yazardı bak. Nakatiko no shokoto moro soto. Türkçe anlamı şemsiye açılmaz.
Yani sizinki de aynı oldu.